Bir zamanlar küçük bir kasabada, Melek adında neşeli bir kız yaşarmış. Melek'in en yakın arkadaşı ise sevimli bir kedisi olan Prens'ti. Prens, Melek'in her daim yanındaydı, onunla oyun oynar, kucaklaşırlar ve birbirlerine sırlarını anlatırlardı. Bir gün kasabada renkli bir festival düzenlendi. Melek, Prens'le birlikte festivale katıldı. Festival, karnaval havasıyla dolup taşarken, Melek ve Prens de birbirinden eğlenceli aktivitelere katıldılar. Ancak, festivalde dolaşırken Melek'in elindeki sevimli bir oyuncak kayboldu. Melek, oyuncuğunu aramaya başladı, ancak bir türlü bulamadı. Melek, üzgün bir şekilde festivalde dolaşırken, karşısına yaşlı bir bayan çıktı. Bayanın adı Nalan'dı. Nalan, Melek'in üzgün olduğunu fark edince yanına yaklaştı ve ona yardım etmek istediğini söyledi. Birlikte festival alanını dolaşmaya başladılar. Nalan, Melek'in oyuncuğunu bulmalarına yardımcı oldu ve bu sırada ikisi de birbirlerini tanıma fırsatı buldular. Melek, Nalan'ın yaşlı olmasına rağmen içinde genç bir ruhun olduğunu keşfetti. Nalan, Melek'in kayıp oyuncuğunu bulmalarının ardından, ona kendi gençlik günlerindeki güzel anılarını anlatmaya başladı. İkilinin arasında güçlü bir dostluk başlamıştı. Nalan, Melek ve Prens'i festival boyunca gezdirdi, birlikte eğlenceli aktivitelere katıldılar ve birbirlerine sıcak anılar biriktirdiler. Bu sevimli dostluk, kaybolan bir oyuncak yüzünden başlamış ama içindeki değerli anılar sayesinde daha da güçlenmişti. Festivalin sonunda, Melek ve Prens, Nalan'a teşekkür etti ve onunla birlikte eve döndü. Kaybolan oyuncak bir yana, Melek, bugünün kendisi için ne kadar özel ve anlamlı olduğunu fark etti. Küçük kasabaların büyük sürprizlerle dolu olduğunu öğrenmiş ve en değerli hazinenin, sevdiklerimizle yaşadığımız anılar olduğunu kavramıştı.